Şerefli dava arkadaşlarım, düzenlemiş olduğumuz Türkçüler Toyuna hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün burada toplanma sebebimiz üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört yılında Türklük bilincini siyasi çıkarları uğruna yok etmek isteyen mankurtlara karşı yolbaşçımız Hüseyin Nihal Atsız'ın ve onun ardında yürüyen Türkçü gençlerin Cumhuriyet tarihindeki mevcut iktidara karşı yapılmış ilk baş kaldırışın ve ardından Türkçülüğün yeniden şahlanmasının yıl dönümü sebebidir. O gün adliye salonlarını dolduranlar, ulus meydanını sallayanlar, İsmet İnönü'ye, Çankaya'da zabıtlara saldıranlar apaçık Türkçülerdir. O günün Türkçülerini ve mahkeme salonlarında Tanrı Türk'ü korusun sloganları atan, hakim karşısında Türk'ü sevdim, seveceğim ama bunun sonunda ızdıraplar varmış, felaketler varmış, hatta karşılaşacak türlü türlü kahpelikler doluymuş, hepsi kabul, Türk ırkı sağ olsun diyerek ifade veren sançarları ve taviz vermeyen Atsız'ın yol arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Bugün Atsız tarafından mirasını yaşatacak Türkçülere, bizlere, yolundan giden genç Atsızlara mirastır. Hatta Atsız mirasını şu sözleriyle bizlere bırakmıştır. Türkçüler, toplu veya yalnız, her yerde üç Mayıs'ı analım. Analım ve Kürşat'ın hatırasını yüceltelim. Bu yüzdendir ki üç Mayıs Türkçüler Günü, toyumuz Türkçüler Toyu'dur. Bütün bu olanlara rağmen bugünü hangi milletin milliyetçiliğini yaptığından şüphe duyduğumuz insanlar değişik adlar takarak kutlamaya çalışsa da biz genç Atsızlar olarak bu mirasa sahip çıkacağız. Çünkü biz Türkçülük davasını bin dokuz yüz yetmiş beş yılından iki bin beş yılına kadar ağzına almaktan korkanlara inat, liderimiz Caner Karan'ın ardında Atsız'ın emanetini Mete'nin, Atilla'nın, Timur'un, Fatih'in, Atatürk'ün yüce davasını, devletimizin kurucu ülküsü olan Türkçülüğü yeniden şahlandıran ilk teşkilat olmanın gururunu, bu davayı gütmenin onurunu yaşıyoruz. Siyasetsiz, çıkarsız, menfaatsiz, sadece Türkler için sadece Türkçülük yapıyor ve atalar mirasını istiyoruz. Alacağız da.
Genç Atsızlar, Ötüken Dergisi Karabük Temsilciliği adına öncelikle bugün burada bu mirası yaşatmak için aramızda bulunan herkese, teşkilatıma, birlikte bu etkinliği düzenlediğimiz Maturidi Yesevi Derneği Otağı yönetici ve üyelerine ve Karabük'te Atsız'ın mirasını yaşatmak için Türkçülük sancağını Karabük'te kaldıran, Karabük'te Türkçülük ateşini yakan değerli ağabeyim, teşkilatımızın kurucu başkanı Doğan Gündüz'e teşekkürlerimi sunuyorum. Sözlerimi Genel Başkanımız Caner Kara'nın dizeleriyle bitirmek istiyorum. Safları sıklaştırın, seyrelmeyin, gürleşin, doğru bir yol tutturun ve Atsız'da birleşin. Bu arada hepinizin Hıdrellez Bayramı'nı kutluyorum. Toyunuz mutlu, Türkçüler gününüz kutlu. Tanrı Türk'ü korusun.